Birisi vardı, sabah namazlarını kılamıyor. Nasıl bir çözüm bulayım? Dedim hanıma bu işi yık. İşten şöyle geliyorum, yoruluyorum filan falan. Dedi ki o da kalkamıyor. Ne yapıyorsunuz? Biz sabah namazlarını beraber sonra kılıyoruz. Değil mi? Müminiz işte. Öyle hale geldik ki Resulullah Aleyhissalatu vesselam zamanında cemaate katılmak sabah namazında Müslümanın sıradan yaptığı bir işti. Yani öğle namazına gidiyor mu cemaate? Gidiyor. Sabah namazına da öyle geliyor. Evet, sahabe-i kiram, tabi'in nasıl sabah namazına gidiyorlar? Öğlene nasıl gidiyorlarsa sabah namazına da öyle gidiyorlar. Sıradan bir iş. Lüks değil yani, özel değil yani. Öyle 2-3 kişi gelmediği zaman Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın sinirleri bozuluyor. Sabah namazına 2-3 kişi gelmediği zaman Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın sinirleri bozuluyor. Şimdi imam 2-3 kişi gördüğü zaman mutluluk vesilesi. Yani gelmeyenleri düşünecek durum yok zaten de. 2-3 kişi geldiğinde mutluluk vesilesi. Sabah namazını cemaatle kılmak sıradan mümin ameliydi. Sonra sabah namazını cemaatle kılmak lüks oldu. Şimdi sabah namazını kılmak lüks oldu. Bir mümin için sabah namazını vaktinde kılmak lüks oldu şu an. Ne acı bir şey. Farz namaz, farz vakit, o vakitte kılınması lazım. O vakitte kılıyorsa, hani diyorlardı ya hocalarımız, duymuşsunuzdur. Allah dostu görmek isteyen sabah namazına cemaate gelene baksın. Öyle bir devre gidiyoruz ki Allah dostu görmek isteyen sabah namazını kılana baksına doğru gidiyoruz. Evet, bir genç sabah namazına cemaate gidiyorsa Allah dostlarıydı. Şimdi bir genç sabah namazını kılıyorsa Allah dostu olacak. Oraya doğru gidiyoruz.